Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Eylül ayı bakımlarımıza başlamış bulunmaktayız. Bugünün bakımı Oğlak Burcu. Canım oğlaklarımızı seviyorum. Erkeği bayanı fark etmiyor. Çok zeka burçlarıdır. Her burç zekalıdır ama oğlaklar <laughs> dediğim gibi benim çevremde çok oğlak burcu arkadaşlarım da vardır. Döngüleri, enerjileri çok iyi, merhamet yapar, süperdir. Bu bir genel açılımdır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Yeni gelen arkadaşlarımıza da dediğim gibi bu şekilde hatırlatmak istiyorum. 1 Eylül 7 Eylül arası Oğlak Burcu'nu neler, ne gibi döngüler bekliyor olacak. Şimdiden bütün hayrını olması dileğiyle güzel enerjilerin bütün oğlaklara, yükselen oğlaklara, ay burcu, güneş burcu oğlaklara da aksın arkadaşlar. Ay burcu, güneşi, yükseleni de, yine yükselen burcu da oğlak olanlar benimle uyumlansın, beni de dinlesinler arkadaşlar. Ayrıca bireysel bakım yaptırmak isteyene YouTube kanalımdan WhatsApp numaram 7/24 aktiftir. Oradan da ulaşabilirsiniz. Bireysel bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarımıza da bakımlarını yaptırabilirler. Ayrıca kanalımda yeniyim. Güzel desteklerinizi şimdiden bekliyor olacağım. Zaten destek veren arkadaşlarımıza şimdi teşekkür ederim. Şöyle kuponlusuyla ayın 7'sini tamamlıyoruz. <laughs> Eylül'ün 7'sini tamamlıyoruz. Bakalım şöyle haftaya nasıl başlıyoruz canlarım benim. Güzel oğlaklarım, yakışıklı beylerim, güzel hanımefendilerim. Çok seviyorum oğlak burçları. Yani hem yapıcılardır, hem merhametlilerdir, hem üretkenlerdir. Sevdiğim burçlardan biri de oğlaktır. Canlarım benim. İnşallah bu haftada güzel döngüler, artık şu sıkıntılı süreçlerden de birçok burca da, her burca da anlattığım gibi arınırsınız inşallah. Kimse üzülmesin, kimse kırılmasın, hep mutlu olun. Rabbim inşallah yolumuza ışık verir hepimizin, hepinizin inşallah. Bu bir genel açılım, her zaman da belirtiyorum. Şöyle ermiş kartıyla açıyoruz arkadaşlar. Şimdi ermiş kartı nedir? Bazı durumlarla alakalı birçok bu arkadaşımız olgunlaşma evresine girmiş olabilir. Artık diyorsunuz ki ben geçmişte alacağımı aldım, göreceğimi gördüm, yaşayacağımı yaşadım. Bundan sonra artık diyorsunuz kim ak kim kara belli oldu. Ben bundan sonra artık kendimi güvenceye alacağım. Kendi hayatım, kendi kariyerim, kendi yönüm, kendi düşüncelerimi ben belirleyeceğim. Ve neyle ilgili düşünüyorsanız hayatınızda hangi alanda beni dinliyorsanız diyor, Verdiğiniz bir karardan geçmişle alakalı bu döngü geliyorsa geçmişte çok yıpranmış olabilirsiniz, ihanetlere uğramış olabilirsiniz, hakkınızın yenildiğini sizi kullanmış insanlar olabilir. Burada daha çok diyor ki burada eskisi gibi olmayacağım. Artık kimin ne dediği benim umurumda değil. Kimin ne yaptığı benim umurumda değil. Burada biraz daha çok katı, biraz daha çok net, biraz daha çok keskin konuşmalar ve duruşlara doğru adım atma ya da bu döngüye girmiş olabilirsiniz. Geçtiğimiz birli vakitlerden beri beklediğiniz bir süreç, bir haberden sonra artık benim düşüncemde, hayalimde bu da vardı dediğiniz süreçte bu kutlamaya doğru gideceksiniz arkadaşlar. Yani gerçekten güzel. Bu hafta bir kutlama yaşayacaksınız ama kararlı olduğunuz bir şeyden sonra. Eğer ki beni ilişkilerle alakalı dinliyorsanız, geçmişten gelen bir ilişkim var. Yoruldum, bıktım. Artık ben yıprandım. Uykusuz gecelerim var. Yani hep benim yüzüm gülmez mi? Bu oğlaklar bile sevdin mi biraz derin severler. Zor da bırakırlar. Bu konuyla alakalı diyor ki burada sana yanlış yapanlar yanlışı görecek. Öncelikle bunu belirteyim. İlahi güven diyor. Sen diyor akışta kal diyor, önüne bak diyor. Geçmişten ilişkiler sizin kapınızı bu hafta çalabilir. Sizi üzenler bu hafta sizin kapınızı çalabilir. Artık kabul eder misiniz, etmez misiniz? Size kalmış. Sizinle bir kutlamaya gitmek isteyebilirler. Size yanlış yapanlar bu hafta özürlerle sizin kapınızı çalabilirler. Bununla alakalı artık dediğim gibi artık kutlamaya gidersiniz yoksa keskin olup yol verirsiniz. Artık bu sizin düşünce tarzınıza ya da isteğinize göre ya da sizin duygunuza göre değişebilir arkadaşlar. Burada artık diyorsunuz ki ben kendi yolumu, kendi kaderimi kendim belirleyeceğim. Artık ben kimseye uymuyorum. Hayallerime doğru adım atmak istiyorum. Bunun için de güçlenmek istiyorum. Çok mücadele ettiğiniz, geçtiğimiz yedili vadelerden beri sürekli mücadele ettiğiniz iş konusu olabilir, hayatınızla alakalı olabilir. Artık hayatınızda hangi alan, ben artık yoruldum abi dediğiniz durumlar içinizde sizi kapandırmış olabilir. Diyor ki burada kim sizi küstürdüyse ikili ilişkiler, özel ilişkiler, iş konuları fark etmiyor. Bu konuyu diyor artık içine kapanmayı bırak diyor, fırsatlara bak diyor. Eğer o fırsatları kaçırmasın, iki tane fırsatın daha var çevrenle alakalı ya da beklentilerinle alakalı. Diyor ki biraz bu da gözlemci ol. Eğer gözlemci olursan geçtiğimiz 7 gün, 7 hafta, minimum geçtiğimiz 7 aydan beri beklediğiniz sonuç sizi döngüye sokup bu konu üzerine ya tamam ya devam dedirteceği bir sürece sokacak.
Ama burada genelde para konularına dikkat etmeniz lazım. Para konularla alakalı bir dolandırılma durumunuz varsa ya da bu yedili vadelerden beri ya ben paramda dolandırıldım, hakkım yenildi, işte para kaybı oldu, işte hırsızlık oldu, şirketimi batırdılar, işimi batırdılar, kasamı boşalttılar, işte birikimlerimle alakalı elimden işte yani her şekilde anlayabilirsiniz siz hangi anda dinliyorsanız. Diyor ki burada geçmişten olan bir sizi dolandıran kişi ya da durumlar bu hafta dediğim gibi ya hak alma sürecine doğru size bir adım ya da bir umut, mücadele ettiğiniz bir konu, yani çok beklentinize hırsızlık ya da işte dolandırılmada çok fazla paranız gittiyse bir miktarını alma durumu söz konusu ya da bir hak edişi size dönüşü olabilir. Ama bunun için bir mücadele ve dediğim gibi çok bir şekilde yorulduğunuz bir mücadele bu. Yani bu biraz daha çok para kayıplarıyla alakalı, hırsızlık, dolandırıcılıkla alakalı düşünüyorsanız, bir gayrimenkul alakalı, arabayla alakalı artık hangi alanda beni dinliyorsanız bir evrağın size yanlış bir şekilde gelmesi ya da telefon üzerine ya da sosyal medyada bir durum, özellikle böyle bir durum yaşamadıysanız dikkat edin diyor, dolandırılabilirsiniz. Dikkat edin arkadaşlar, para konularında sonra çok yıpranıp çok da üzülebilirsiniz. Ve içe kapanışlara da yönlendirebilirsiniz. Burada artık birçok Oğlak Burcu ben yoruldum diyor. Yani burada diyor mücadele almayı ya da birilerinin sırtına ya da birilerinin işini kendi üzerinize almayı bırakın diyor. Kariyeriniz olsun, özel ilişkiniz olsun. Artık diyorsunuz ki ben adım attım, yaptım yapacağımı karşı taraftan aynı şekilde bekliyorum. İlişkilerinizle de alakalı olabilir. Ben yapacağımı yaptım, biraz da sen bana yap. Yani ben burada çok verici oldum, biraz da siz bana verin. Burada duygu olsun, arkadaşlık olsun, aile ilişkileriniz olsun. Artık burada biraz gardınızı alıp kendinizi içe doğru çekip biraz da ben diyeceğiniz, bana yapın ben de göreyim. Ben size yaptım. Bir bakayım kim dost, kim artık düşman, kim ak, kim kara. Ben bunu görmek istiyorum. Yani bunları bana gösterin ya da belirtin dediğiniz süreçlerden de geçebilirsiniz. Ama bir kutlamaya doğru gideceksiniz. Her şekilde kutlamalar, kutlamalar, beklentilerinizde evrak işi, yurt dışı bağlantılı, özellikle mahkemesi olan arkadaşlarımız, geçmişte kapattığınız bir dosya sanki işte ummadığınız bir para kaybı olmuştur. Ya artık umudunuzu yitirdiğiniz neyle ilgiliyse bu konu bu hafta biraz size farklı bir alanda size gelebilir ve bir kazancınızın hanenize düşmesi sebep olabilir.
Unuttuğunuz bir para olabilir ya da işte artık olmaz dediğiniz bir işiniz de bu hafta çözülebilir. Bir mucize olabilir. Dualarınızın, dilekleriniz olduğu bir süreçten geçiyorsunuz. Paranıza dikkat edin arkadaşlar. Para konularında bir para ya toplu bir para gelir ama o paradan hiçbir bereket de olmaz. Buna dikkat edin. Paranızı, pulunuzu herkese, hiçbir kimseye söylemeyin. Kazançlarınıza dahil. Bir yatırım yapmak istiyorsanız bu ayın sonuna doğru yapabilirsiniz. Bir arabadır, bir gayrimenkuldür, bir tarladır, bir toprakla alakalıdır. Özellikle yükselen hava grupları olan kişiliklerle biraz çatışabilirsiniz. İlişkilerinizde olabilir, genel ilişkinizde olabilir. Toprak ve havaya çok dikkat edin. Yanıltıcı şeylerle karşılaşabilirsiniz bu hafta. Biraz gardınızı alın arkadaşlar. Hava gruplarından da dediğim gibi biraz belirteyim. İkizler, kova, terazi olabilir. Hayatınızda biri olabilir. Bununla alakalı bir çatışma durumunuz varsa diyor, bununla alakalı sonuca doğru ilerleyebilirsiniz. Toprak grubunda özellikle iş konularında beni dinliyorsanız, toprak grubunda boğa, başak, oğlak sizin gibi böyle bir beyefendi, kumral, uzun boylu, hafif elamsı gözlü ya da dediğim gibi orta boylu, zayıf bir insandan bir darbe yeme durumu söz konusu. Buna çok dikkat edin. Bayan olsun erkek olsun çok dikkat edin. Çünkü para konularınızla alakalı bir kandırılmaya doğru, bir aldatılmaya doğru bu hafta çok meyilli görünüyorsunuz. Başka ne diyebilirim? Hayallerinizle alakalı bir beklentiniz varsa dediğim gibi bu hayale doğru adım atma durumunuz söz konusu. Benim bir hayalim var ve ben bunu gerçekleştireceğim. Özellikle okulla alakalı, atamayla alakalı beni dinleyen arkadaşlarımız varsa önümüzdeki bir hafta, bir buçuk hafta içinde güzel sonuçlar alma durumları söz konusu. Ama burada biraz daha çok diyor ki işinizin peşine düşün, bırakmayın. Yani oldu olacak demeyin. Yani her şeyi kontrol edin hayatınızda. Geçmişi iade etmeniz gerekiyor. İlişkilerinizde böyle unutamadığınız bir ilişkiniz varsa diyor, bununla alakalı diyor artık diyor ya gelecek kişiyle alakalı ilişkiler bu hafta biraz geçmişle alakalı dönüşler olabilir. Kabul ederseniz dediğim gibi artık çok yanlış bir ilişki içinde ya da bir aldatılma durumu yoksa diyor, verdiğiniz karar neyle ilgiliyse ya tamam ya devam diyeceğiniz bir sürece gireceksiniz. Burada birçok kişi, insanı, birçok kişiyi artık hayatınızdan çıkarmış ya da çıkarıyor olabilirsiniz. Burada diyor ki daha çok göreceğiniz kişilikler de bu hafta ayın 15'ine kadar da 15'indeki sürece kadar da birçok size yapan ya da size yanlış gelen kişiliklerin de yüzünü görüp onlarda da bir arınma, onlarda da bir temizlenme sürecine gireceksiniz arkadaşlar. Bakayım başka bir şey kaçırdım mı? Çünkü beni bilirsiniz, ben genel bakmayı severim, dokunmayı severim.
Bakalım koltuğunuzda güçlenecek kişilikler var. Ortaklıklarla alakalı dikkat edin arkadaşlar. Para konularınızda bu hafta bu ayın sonuna kadar biraz daha çok gözlemci olun. Fuzuli masraflardan da kaçının. Yani size böyle yatırımlardan ziyade fuzuli yani nasıl desem keyfi alışverişlerinize çok dikkat edin arkadaşlar. Bu hafta özellikle de çantanıza, özel ziynet eşyanıza çok dikkat edin. Bir hırsızlık olaylarına karşılaşma durumunuz, kaybolma durumu söz konusu olabilir. Canım oğlaklarım, başka bu kadar bu haftalık. İnşallah bir dahaki hafta görüşmek dileğiyle. Güzel yorumlarınızı, güzel takiplerinizi bekliyor olacağım. Evrenin güzel enerjileri canlarıma aksın. Her şey gönlünüzce olsun canlarım benim. Yakışıklı beyleri, güzel bayanlara saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Oğlaklarımızı öpüyorum.